Bağırsak kanserleri toplumda hem kadın hem erkeklerde en sık görülen üçüncü kanserdir. Erken tanısı ile hastalıktan e, tamamen kurtulmak mümkündür. Hastalığın erken evrelerinde çok belirgin bir bulgu yoktur. Ancak hastalarda e, düzensiz karın ağrıları, ishal, kabızlık, rektal kanama görülebilir. Bu şikayetler olduğunda hastaya kolonoskopik inceleme yapılmalıdır. Kolonoskopide hastada çok erken gelişmeye başlamış tümör görülebilir. Polip varsa polip alınır ve böylece kanser gelişmesi engellenebilir. Bu nedenle kolonoskopik inceleme kolon kanseri tanısında, erken tanısında en önemli tetkiktir. Aynı zamanda bazı kronik hastalığı olan hastalara da mutlaka tarama yapılması gerekir. Kronik inflamatuar bağırsak hastalıkları olanlar, ki bunlar Crohn hastaları, ülseratif kolit hastaları, ailede kanser öyküsü olanlar, ailede polip hikayesi olan hastalara düzenli kolonoskopik incelemeler yapılması gerekir ki kanser gelişmeden hastalık yakalanabilinsin. Kalın bağırsak kanserinin erken teşhisinde tarama bu nedenle çok önemlidir. Hastanın altta yatan hastalıkları olmasa bile kırk beş yaşından sonra toplumdaki tüm bireylerin düzenli olarak taraması gerekir.